İsim soy isim öğrenebilir miyim?
Adım Zafer Koç, e, fırın işletmecisiyim.
Kaç yıldır fırın işletmeciliği yapıyorsunuz?
E, bin dokuz yüz doksan altıdan beri, e, fırın işletmeciliği yapıyoruz ama son, e, on beş yıldan beri özellikle Ordu tost ekmeğine daha çok önem vermekteyiz ve, e, geliştirip tanıtmaya çalışıyoruz. Ordu tost ekmeğinin özellikleri, e, büyüklüğü, içinin sıkı olması, katkısız olması, işçiliği, emeği, e, odun ve kabukta pişmesi, özellikle kara fırın tabir ettiğimiz fırında pişmesi ve lezzetiyle bayağı bir, e, Meşhur bir ekmeğimizdir. E, yaklaşık iki saat piştiği için daha lezzetli olup e, normal ekmek olarak da tüketebilirsiniz. Ama daha çok e, tost ekmeği olarak kullanılmaktadır. Ordumuza ait bir coğrafi işaret de almış bir ürünümüzdür. E, gitgide e, çevrelerde e, her geçen gün fındığın yanında e, bal, fındık götüren bir, artık bir pakette tost ekmeği götürüyor. E, gurbetçilerimiz il dışına, il dışına hatta ülke dışına, dışına bile taşınmakta. Biz bunu serin ve kuru yerde muhafaza edilmesini öneriyoruz. Özellikle buzdolabında. Buzdolabında bir hafta on gün, e, tabii dondurucuda daha uzun sürede muhafaza ediliyor. Kesinlikle dışarıda bekletilmemeli ama. Ordu tost ekmeğinin e, unu özellikle katkısız olmalı ki e, içinde gözenek olmamalı. İçinde gözenek olursa e, tost ekmeği tostumuzu yaparken içindeki malzemeler e, dışarı taşar. O yüzden içi sıkı ve gözenekli olmalı. E, ona, ona göre e, unumuzu seçiyoruz. E, yapımı aşaması ise bayağı bir meşakkatlidir. E, zaman alıyor. E, dinlene dinlene yapılıyor. E, takriben bir tost ekmeğinin e, yoğrulup pişmesi beş saati bulmaktadır. E, tabii bunun yanında e, pişerken de e, daha önce de bahsettiğimiz gibi özellikle fındık kabuğu ve odun kullanılıyor ki lezzeti daha çok artsın diye.
E, tamamen bu Ordu tostunun sistemi tamamen bana ait.
Bu Ordu tostu. Evet.
E, rahmetli Hamdi dayı çocuklarına yaptırdım onu. E, yetmiş sekizde, yetmiş yedide yaptırdım. E, sonra beynelmilel oldu. Bu da hoşuma gidiyor tabii. Beynelmilel olması da hoş. Bir kere Ordu'nun ekmeği, havası, suyu, eti çok lezzetli. Bunlara ufacık rutuşlar yapınca Kral gibi bir şey ortaya çıkıyor. Şaşkınlar. Yani böyle bir lezzet nasıl olur falan diye bir şaşkın olarak gidiyorlar. Gidiyorlar, bir daha geliyorlar. Çift çift, üç üç, beş beş geliyorlar. Zaman içerisinde. Ee, tost, e, herkes tost yapıyor. Ben Kemal Yamaner'den öğrendim tostu yapmayı. Bu işi çıkaran adamdan öğrendim. Kemal Yamaner. Allah rahmet etsin, çok değerli bir insandı. Ee, öğrenerek yapsınlar diye düşünüyorum. Öğrenerek, yani böyle bakarak işte ben baktım yaptım da olmaz bu iş. Öğrenerek yapsınlar ve güzel yapsınlar. Herkes yapsın. Bu milletin parası hepimize yeter. Benim esnaflığımda şey yok, kıskançlık yok.